Evet beyler, ben geldim. Hemen Valorant'ımızı açalım. Hemen ışık da açalım. Of, yeşil renk. Şu mavi renk olsun ha. Lan oğlum dur. Bilgisayar şarj takmamışız. Manifest, manifest, manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest. Cash, money talks, baby, hadi konuları kısa kes. Evet geldim. Ben de bir chat'e bakayım durum ya. Baka durayım. Hemen başlattık. Bugün mağazamız çok güzel.
Karşılaşma bulundu.
Aa, ne alsak ya? Yoru alacağım.
Kim olsa savaşır. Herkesle savaşır.
otuz gelmiş lan. Ben burada geliyorum otuz geldiğini vallahi. Cash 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 money talks, hadi konulara.
Selam. Evet. Ya bayağıdır video gelmiyor biliyorum.
Boşuna uğraşma Jet. Seninle yarışmam. Rezil olursun.
Abi çok ping çıkıyor ya. Normal değil bu.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Lan siktir lan.
Dolduruyorum.
Göy. Attığı yalamaya çalışıyor ya namussuzun oğlu.
Abo.
Aa, hala geliyor.
Bıçağına bakıyorum.
Geliyor, geliyor.
Bıçağına bakıyorum.
Hızlı hızlı.
Ha. Gel bak.
Zıplayalım.
Alın size. A'da düşman.
Spike A'da düştü.
Yalamaya çalışıyor.
Ananı, ananı avradını ya.
Dolduruyorum. Yakar! Pardon.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Silah çok büyük ya.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Ne?
Dolduruyorum.
Senin, senin, senin kafan kadar lan bu.
Ne o?
Klasik.
Allah öyle.
Vallahi öyle.
Arkandayım.
Gaps etmeye çalışıyor bir de eşek. Gaps.
Gidiyorum.
Av başladı.
Neyi gaps edeceğim oğlum?
Jet'i.
Yem çıktı.
Jet yüz kırk yedi beyler.
Dolduruyorum.
Hmm, güzel.
Ya
Ananın amını yiyeyim. Ananı ya. Aleykümselam Yusuf Bek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada gerizekalı gibi gardiyene koşmasaymışım alırmışım.
Spike yerleştirildi.
Bak iyi vurdu. Evet illa bağış atacağım.
Jetleri naz yapıyor galiba.
Bakıyorum zaten oğlum, sakin.
Peki öyleyse. Orada.
Kanka bir beş T L gelir mi? Tamam beş T L gönder de öyle git lütfen.
Chamber benimdir.
Hadi la bir beş T L la.
Hızlı hızlı.
Gidiyorum.
Oğlum beş T L'yi çok görme lan bize.
Sahte ışınlanma.
Oğlum bunda adamları kör ediyor.
Yük yok.
Aga bir bakma.
Zıplayalım.
Çık çık çık. Geç hadi geç geç geç.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Nasıl atılmıyor oğlum?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Phoenix,
Dolduruyorum.
Kanal nasıl düşük abone olucu atamıyor ya?
sen O P'yi sat, ben sana bunu atayım.
Lan ne Çık önden.
Ben bunu oynayamam.
Ne o? Lan.
Yok.
Ne görecekler?
Çekilin yolumdan.
Biraz hareket.
Eğlence bitti.
Aa, her şey biliyor ya.
Ah, kızdım ama. Dikkat.
Spike A'da düştü.
Direkt duvarın yanı.
Öldü.
Ananı.
Bakın şimdi.
Ananı.
Kör ahmaklar.
Geleceğim.
Bir düşman kaldı.
Gıcıklandı.
Evet tamam bekliyorum.
Ola.
Taraf değiştiriliyor.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Orada. Orada.
Dolduruyorum.
Oo bir de atacaksın yani Atarsan.
Dolduruyorum.
Kanka ne yapak, düşük aboneyim.
Ama can.
Yük yok.
Hayırdır oğlum sen benim Reyna'ma.
Ay kanka yapma.
Zıplayalım.
Toparlanın.
Gelin.
Sıkıştırsana oraya. oraya
Ananı avradını. <laughs> Tezgah.
Adamdın.
Ne yani?
Yavaşsın.
Kanka çık ya.
Yakar. A'da biri var.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Bence o bacak site'da. Bacak site değilmiş.
Spike yerleştirildi.
Ananı avradını. Benim elim niye boklaşıyor ya? Mal. Olamaz bizim gibi. Olamaz parlamaz bizim gibi. Hadi gel artık. Ne olur beş yüz T L.
Bir ışıldayanın gücüyle asla aşık atamazsın.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Burası. Burası.
Phoenix Şerif.
Dolduruyorum.
Sen beni sıkıştıramazsın.
Ben kaçar.
Ben jetim, maymunum.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Gafil av.
Hadi hadi hadi.
Adam ol lan. Yine bak bir dahakini affetmem var ya.
Gidiyorum.
Dolduruyorum. Düşmanlar A'da. Düşman var.
Aga pikleyin işte yapmayın ya. Ya bak ya.
Bye monsieur. Dolduruyorum.
Delireceğim. Pıs pıs oraya ya.
Gözlerini kapatın. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Kaçımız birisinin gıcı bana monte ha. Kaçı bu gece konser artık da mi gelsen ya.
Yoru bıçağına bakabilir miyim? Tamam. Yok, bıçağına bakabilir miyim? Operatörün var mı?
Atayım mı?
Var mı?
Bir dahaki el atayım, var. Keytak var.
Oo.
Ben kaçar.
Gidiyorum.
Bir senedir oynamıyorum valla.
Sahte ışınlanma.
Silah var. Ultim hazır.
Yem çıktı.
Ananı avradını, ben nasıl kör oldum?
Bir düşman kaldı.
Oy ne güzel oldu.
Son sayı.
Teçhizat lazım.
Onlar birer pil ve benim şarjım.
İstedim. Reyna sen mi istiyordun operatör?
Ha efendim?
Operatörü sen mi istiyordun?
Evet de var ki bende. Animasyonu var mı demiştim.
Ha, tamam, yok animasyon yok ya. K-Tak setinde.
Hızlı ol. Kızdım ama. A'da düşman var. Dolduruyorum.
Ananı yiyeyim ama.
Ananı avradını, Oyun tarıyor. Oyun tarıyor. Oyun
Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam niye yemiyor ya? Ben edeceğim kafasına. Adam eğimi koyuyorum.
Kazanan alır.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Kaos var, senin ne var?
Oni var.
Hani oynamam.
Ben de kaos oynuyorum.
Oynama. Ya Vandal ne var?
Vandal ismini unuttum, bir Vandal var.
Teçhizat lazım.
Şu var.
Ya maymun. Aa.
Ne, gel takassak ne?
Hadi hadi hadi.
Hani oyun oynayayım, ver bakayım bir. Bir oyun oynayayım, deneyeyim ver.
Yok, Kaos oynamıyorum.
Adam kaos oynuyor.
Lütfen.
Ben de.
Aferin. Bu saatten sonra sen benim sol taşağımsın.
Sen benimsin.
Gidiyorum.
Ne görecekler ki?
Yem çıktı.
Kankam niye görüntü arıyorsun?
Oğlum bu ne lan?
Oyundayım ya.
Yürü git. A'da bir
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Of, deli pop.
Dikkat.
Deli pop en sevdiğim.
Hazır.
Geçit kapandı.
A F K?
Gözlere dikkat.
Yok, o arkada var.
Yerleştirildi.
Aynen.
Bıçaklayalım mı?
Arkada Odin'i nasıl bıçaklayacaksın?
Gözlere dikkat.
At kral.
Aç ultiyi, aç ultiyi, aç ultiyi. Sağda. Aa şurada.
Hadi biraz hareket.